Ev manifest içeriğine devam ediyoruz. Ne zamana kadar? Ta ki istediğimiz, arzuladığımız evimize kavuşana kadar. Nasıl mı başaracağız? Sadece bu çalışmaları yaparak, ancak bu çalışmayı tüm hücrelerimizde hissederek yapacağız. Sanki sahipmiş gibi. Bu süreçte, yani oluşum sürecinde duygu, his yüklemesini bolca bolca yapıp her çalışma sonrasında bir bardak suya bir miktar su doldurduğumuzu düşünüp ve yılmadan, usanmadan bardağın taşacağı günü, yani dileğimizin fiziksel gerçekliğimizde gözükeceği güne kadar sabırla bekleyerek çalışmaları yapacağız. Sese konsantre olup sesi bir komut gibi algılayarak, tamam da ne zaman sahip olacağım diye çok soru geliyor arkadaşlar. Bu konuda Neville Goddard diyor ki dileğe sahip olmak artık size normal hissettiriyorsa dileğiniz yakın zamanda fiziksel dünyanızda gözükecektir. Evet arkadaşlar, hızlıca video içeriğinden bahsetmek istiyorum.